Evet, değerli Art T V izleyenleri, bugün iki bin yirmi üç senesinin Temmuz ayının üçüncü günü sabahı pazartesi. Şimdi dün, dün yaptığım silindirik cisim, e, ve bu cisimlerin yüzeyinde beliren, e, yüzey eğrilerini bugünkü daha elverişli şartlarda şöyle bir sunarak, e, tespit etmek niyetiyle şuradaki deney masamızı şöyle bir gösterelim. İlginçtir tabii, bu cismin yüzeyinde tarifli bu helezonik çizgiler, e, renkli gölgeler halinde tezahür ederek turuncu helezoninin gölgesi turuncu, mavinin mavi, siyahın ise gri tonda çıkmaktadır buraya. Buradaki düzleme.